Hocam hayırlı olsun. Yeni sezon. Bugün çalışmalar başlıyor.
Sağ ol.
Yeni sezon öncesi ilk düşüncelerinizi almak isteriz.
Bugün başlıyoruz oyuncularımızla. Tabii ayrılan oyuncularımız oldu. Bayağı bir oyuncu kaybettik. Kiradan gelen oyuncularımız var. İşte kendi oyuncuları Larin geldi. O Milim var, <clears throat> Oğuzhan var. Yeni gelen oyuncularımız Hasic var. Başlıyoruz bu kadroyla. Tabii gelecek katılacak oyuncularımız olacak. İhtiyacımız var çünkü çok eksik bölgelerimiz var ama şu anda net olan bir şey yok transferle ilgili. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Ama önümüzde daha süreç var maçlar için. 2 hafta sonra bir maç oynayacağız. Kısa süre var önümüzde o maça hazırlanmak için. Biraz hızlandırılmış bir sezon başı olacak. Yani çok sezon başı gibi yapmayacağız. Normal kaldığımız yerden devam ediyor gibi başlayacağız biraz. Umarım 2 hafta sonra oynayacağımız PAOK maçına en iyi şekilde bu süre zarfında hazırlanırız.
Onu da sorayım hocam. Bugün PAOK'la eşleştik. Deplasmanda bir karşılaşma. Tek maç olacak farklı olarak. Eşleşmeyi nasıl görüyorsunuz?
Zor bir kura. Bana göre çok zor bir kura çektik. Daha iyi rakipler çıkabilirdi ama sonuçta oynayacağız. PAOK da Yunanistan'ın önemli takımlarından bir tanesi. Tek maç, orada olması, tek maç olması tabii biraz da işi farklı yerlere götürüyor aslında baktığımız zaman. Umarım iyi hazırlanıp turu geçeriz diyorum.